Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En yakın kamera açısıyla oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım ilk defa deniyorum. Nasıl bir maç olacak? Ben çok merak ediyorum. Oyuncuların hepsi büyük büyük olacak. Ayrıca tabletteyim, çok daha büyük görünecek. Daha öncesinde bildiğiniz gibi canlı yayın kamera açısını denemiştim. Müthiş zevk almıştık. Bakalım bundan o kadar zevk alabilecek miyiz? Üstesinden gelebilecek miyiz o şekilde oynamanın? Göreceğiz. Ayrıca arkadaşlar çok kısa bir sürede girdiğimiz bu platformda kırk bin takipçiye ulaştık. Yanımda olan, beni destekleyen, beni izleyen hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, sizi çok seviyorum. Şu an bulunduğum konum rüyadan da öte bir konum. Hiçbir şekilde buralara gelebilmeyi, sizlerin beni böyle sevmesini asla tahmin etmiyordum. Ama ben elimden geleni yaptım, çabaladım. Rabbim yürü ya kulum dedi. Siz de beni izlediniz. O zaman bizim karşımızda kim durabilir? O zaman bize maşallah diyoruz. İnşallah elli binlerde, yüz binlerde, iki yüz binlerde kutlarız diye umut ediyorum. Ve sizi çok seviyorum. Hadi videomuza geçelim. Ayrıca arkadaşlar en yakın kamera açısı hangisi onu da bilmiyorum. Gideceğim ayarlardan öğreneceğim. O kadar hazırlıksızım. Ve rakibimiz Efe kardeşim bin yüz doksan üç derece. Güzel, derecesi de bayağı iyi. Baktığımızda böyle oynayalım ya şimdilik. Tamamdır. Rakibin kadrosuna bakalım abi. Rakip de Postecoglou kullanıyor. Ben pes iki bin yirmi birin başlarında Postecoglou'nu çok kullanıyordum. Severdim. Güzel hoca. Fakat biraz fazla ofansif. Bakalım Postecoglou'na karşı neler yapabileceğiz. Ayrıca arkadaşlar yapmamı istediğiniz challenge'ların hepsine şöyle oyna, şunlarla oyna, şunu yap, bunu yap dediğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince onları yapmaya çalışırız. Hiç problem değil. Ve kamera ayarımıza geldik. Şimdi en yakın hangisi? Bu stadyum, canlı yayın, stadyum. E bunlar uzak. Ha uzun, orta mesafe bu. Aynen bu. Aba. Şimdi aga bunların hepsi yan yana. Hadi bak. Oha. Oha. Hocam şu an Ronaldinho benim yanımda gibi. La dur dur. Ana adam kaçırmışız. Reis ben orta sahadayız zannediyorum. Bu top gitmiş bizim kaleye. Şöyle bir satlı taktiğimiz var mı ezberden? Temizinden. Ay direkt herhalde. Direkt herhalde. Topun direğe değdiğini <laughs> görmedim. Geri döndüğüne göre direkt. Benim adamım var mı? Evet. Cruyff. Cruyff Messi'ye. Messi. Mbappe. Oho, orada adamı varmış. Ben görmedim ki. <laughs> Abi ben görmedim. Adamı varmış aşağıda, adamı geliyormuş. Tövbe bismillah, tövbe yarabbi.
Tut oğlum. Tut. Lan vurma, kafama çarpacak. Hadi bak. Ay ekrana bak ya. Abi böyle bir şey olabilir mi? Şu an hiç hakimiyetim yok sahaya. Lan oğlum sen oraya nereye attın? Oraya çok uzak, çok uzak. Ay abi ee kanka topu versen hani. Azıcık biz şöyle yaparsak top bize gelir mi acaba? Ama bak kardeşim de maşallah çatır çutur oynuyor. Ben ne zaman böyle challenge denesem bir kardeşim geliyor güzel oynayan, bizim içimizden geçiyor. Olmaz böyle. Lütfen. Oy. Bak sabahtan beri sadece pres yapıyorum ha. Ver topu. Kaldır Ronaldinho. Aba nereye attık? Oy güzel de atmışız ha. Cafu gördü Rume'yi. Rume alabilir miyiz? Alamadık. Çarpsınlar çarp. Lan topa vurmadan önce çarpsınlar. Beleşten alalım. Aga. Ya niye challenge derken böyle güzel paslaşan rakip geliyor ki? Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham Ronaldinho'yu gördü. Al kanka dibinde lan, ben bile vururum ona. Bir şey yok be. Bir şey yok be. Aga be. Anam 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 anam. Reis bu nece maç ya? Abi çok yakınlar. Hem forvet hem defansta hangi oyuncuları kaçırdığımı bilmiyorum hani. O yüzden çok açık veriyorum. Top kimde ki? Bende mi? Oho, ben o topun bende olduğunu görene kadar şey yap şey yaşıyoruz abi. Problem yaşıyoruz, topu kaybediyoruz. Normalde olsa o topun bana geldiğini bilirim. Lan şov yapma. Yanımdasın zaten, döverim Mbappe seni. Beckham, Ronaldinho bıraktı Carlos'a. Carlos. Ama hiç de benim oyuncağıma. Lan ne? Oha. Aga bunun açıyla alakası yok bak. Adam nereden attı lan topu? <laughs> Böyle bir şey var mı? Ronaldinho, Rummenigge, Rashford. Ama dokun. Ayıp be hocam. Hala kaçıyor Cruyff. Hala. Evet, ilk yarı yüzde otuz bir topla oynuyor. Rakibin beş şutu var, dört golü var. Onun da topla oynamasında pek hayır yok. Abi nasıl bir maç ya? Nasıl uğursuz bir maç? Şunu şuraya al. Yapma. Bıraktı Rummenigge. Rume. Rashford'a. Rashford. Abi koşarsın ya. Bence koşar. Lan atma çocuğu. Vieira, Ronaldinho neredesin? Kanka tut tut.
La git git şurada kaleci. Elimin üçünde ya. Ver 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 ver. Abi Cruyff her topu geçer mi lan bunun? Bak hala koşturuyor. Cafu. Şu an var ya. Sadece top olan adamı görüyorum. Bazen kamera ona da yetişmiyor, başka hiçbir şey göremiyorum. Ama çok eğlenceli. Ya canlı yayınla oyna... Lan nereye attım ben? Canlı yayınla oynadık da onda genel sahanın hepsini görebiliyordun. Pas organizasyonu yapabiliyordun. Şu hale bak. Adam oyuncu değiştiriyor lan. Yeter diyor. Gel, biraz da diyor yedek kulübesindekiler dövsün diyor. Ya ben faul yapmadım. Gözümün önünde ben şut çektim hocam. Şu an bildiğim mahalle maçında gibiyim ya. Hani onlar da canlı, ben de canlıyım. Şu an kavga edesim var bildiğin. Oyuncu değiştireceksin olur. Peki biz de değiştirelim. Azıcık da şunlara söveyim dur. Gel. Gelin siz gelin. Cruyff aldık. Tamam canavar canavar. Bak yargılar. Gözümüz bozulur aga. Gözümüz bozulur bunlar. Hadi bakalım. Neuer. Campbell indirir misin? Campbell nasıl indiremiyorsun lan? Abi adam orta açıyor ya. Benim buradan kafa vurasım geliyor. Vieira. Beckham. Owen. Bırak Cruyff'a. Cruyff Torres'e. Torres. Geldi mi gol? Ya gene direkt Allah'ım. Bu maçta da iki direğimiz de var. İki direğimiz var. Bu nasıl açık kral ve Ronaldo kimi? Mount'muş pardon. Abi Campbell indir indir indir. Çe. Oğlum Çe kocaman lan. Abav. Ay Gerrard sen de mi buradaydın? Pardon kanki. Offside hocam kırmızı. Lütfen. Ben gördüm çünkü canlı canlı önümde. Aşağıdaki adamı görmüyorum zaten. Şimdi nerede ki adamlarımız? Radardan bakalım. Tamam şu boş. Hadi bak. Carlos. Carlos bıraktı Vieira'ya. Vieira. Şurada bir boşluk var ki. Cruyff şöyle. Anam geçerdi geçerdi hocam. Vallahi geçerdi. Benden biri var mı top alacak olan? Vieira bıraktı Cruyff'a. Cruyff Gerrard'a. Gerrard'dan kim attığını bilmiyorum. Offside'dan onu da bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Beckham. Anam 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 girerdi be. Girerdi be. Hadi baba yargılar. Çok gaza geldim. Ver ver ver. En azından bir bera... Hocam bak kafama çarptı.
Torres, Owen bıraktı Torres'e. Torres gidiyor. Torres gidiyor. Torres üç iki. Buradan dört üç yaparsam var ya, abav. Neler olur neler olur. Kanka zaman oynama yeter. Ne yaparsan yap. Çok güzelsin Cruyff. Cruyff görmüyorum ki adamlar nerede. Gerrard. Tekrar Cruyff'a. Cruyff. Şöyle bir Owen'u gördük. Owen yapma yapma yapma. Görmüyorum. Görmüyorum ki. Oha. Oha. Hacı nereye be? Abi gelir lan comeback. Hadi be. Carlos bıraktı Beckham'a. Beckham Owen'u gördü. Owen bıraktı Torres'e. Torres tekrar Owen'u gördü. Owen aşağı gittik. Alırız alırız. Çipres yaptık. Ama adam atak yönünü değiştirdi. Ataktan kurtulmak için mantıklı bir hamle. Aldığında artık şişmeye başladı. Çünkü skoru korumak istiyor. Ben de şişireyim mi? Puh! Abo! Nereye gitti o top? Ay Owen ne kadar hızlısın ha. Maşallah la. Tamam, rakip soğuttu zaten. Soğut. Comeback yapabilir miydik? Yapardık fakat ilk denemeye rağmen muhteşemdi. Bunu böyle atacağım. Bir maç sonra girsem alıştım biraz da zaten. Hani büyük ihtimalle ya beraber biter ya kazanırım. Öyle atmak istemiyorum. Her şeyin doğallığı güzeldir arkadaşlar. Bir challenge denerken yensek de yenilsek de paylaşıyoruz. Kamera çok yakın. Ay eksi. Abav. Eksi on sekiz mi? Evet arkadaşlar, tertemiz eksi on sekiz yemişiz. Elimize kolumuza sağlık. Ama ben çok eğlendim. En azından challenge'ımızı denemiş olduk. Farklı challenge'lar yazarsanız yorumlara arkadaşlar, ben de elimden geleni yapmaya çalışırım diyorum. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar diyorum, kırk bin takipçi için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın efendim.